Evet arkadaşlar, evet sol tarafı, bakın ön üst bedenin sol tarafını bitirdim arkadaşlar. Şimdi e, sağ tarafı yapacağım. Sağ tarafı nasıl yapıyorum? Şimdi burada üstünden arkadaşlar, bir önceki videoda gösterdim ama daha detaylı göstereyim. Bakın şuradan ilmek alacağım. altı tane, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, haroşa boyunca altı tane haroşa olan örgümüzdeki ilmeklerimizi çıkarttık. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapıyorum? Haroşa örüyorum. Burada sağ tarafta iki tane düğme için ilik aç- açmak zorundayım. Evet, önden açık bir çalışma çünkü. Evet, altı tane haroşamı örüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar örneğimizi kuracağız. Bakacağız. Evet. Bir tane düzümüz var. Evet. İki tane tersimiz. Üç tane düz. İki ters. Üç düz. İki ters. Üç düz. İki tane ters. Üç tane düz. İki ters. Üç tane düz. İki ters. iki, dört, altı pardon. Burada alt, pardon, iki ters şaşırttım. dört tane de kol bandı için haroşa örgümüz var. Evet. Örneğimizi bu şekilde kurduktan sonra arkadaşlar şimdi devam ediyorum. İki sıra, bir sıra daha öreyim. İlik açmayı da göstereyim. Aynı sol taraftaki yaptığım işlemlerin aynısını sağ tarafa da uygulayacağım arkadaşlar.
üç. Evet. iki, dört, altı. Dolayısıyla evet. Şimdi burada düğme işlemimizi yapalım. Sağlamlaştıralım. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da öreyim. Arka taraftan ilik açacağım. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramıza geldim. Arkada şimdi bir tane ilik açmam gerekiyor. Evet. İki tane ters örüyorum. Doluyorum. Bir tane kesiyorum. Evet. Bu şekilde iliğimiz açılmış oldu. Ön sıraya geliyorum. Ta ki arkadaşlar yakaya kadar bir tane daha ilik açacağım. Evet, burayı da böyle örüyorum. Şimdi burası artık haroşa sıramız. dört sırada bir örnek değiştiriyoruz biliyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunun aynısını aynısını öreceğim. Şöyle göstereyim. Bakın ilik de açıldı. Evet. Ee, bir de şurada açacağım. İki sıra kalınca açacağım ya da bir tane kalınca açacağım. Daha doğrusu sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. onuncu sırada arkadaşlar iliği açacağım. Evet. Bu şekilde zaten tamamı on iki sıra haroşa. Gene yakayı bu şekilde oyacağım. Sol tarafta yaptığım işlemin aynısını sağda yapacağım. Omuz yalnız arkadaşlar yirmi dört ilmek. Ben yirmi üç demişim. Evet, yirmi dört. on iki on iki ayırdım ve kestim. Şimdi arkadaşlar burayı yapayım. Yakaya geleyim. Bitireyim ya da öyle görüşelim. Ya da buranın kesmesini de bir iki sıra size göstertebilirim. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sağ tarafı da belirli uzunluğa, yaka boyutuna gelene kadar ördüm. Bakın şurada iki tane e, düğme yeri açtım. İliğimizi açtım. Bir altta iki, dört, altı, yedi, sekiz sıra sonra tekrar ikinci e, haroşa sırasından sonra ikinci ilmeğimizi koydum. Artık kesme aşamasına geldik. Evet. Şimdi arkadaşlar aynı durumu burada da yapacağım. Fakat burada bir farklılık var. Şöyle ilk önce altı tane ilmeğimi kesiyorum. dört, beş, altı. Evet. altı tane ilmeğimi kestikten sonra arkadaşlar şimdi iki tane ters sıra sonuna kadar örüyorum. Arkadan gelince arkadan gelişte bir tane kesiyorum. Önden bu sefer iki sefer kesiyorum arkadaşlar. Bu sol tarafta öyle yapmadık. Solda ne yaptık? Önde bir tane, e, evet önde iki tane, arkada bir tane. O şekilde çalışmıştık. Şimdi burada bir farklılık yapıyoruz. Neden onu yapıyoruz? Onu da size söyleyeyim. Çünkü burada yaka dizayn iki taneyi birden arka tarafa kestiğim zaman büzme yapıyor. Şekli güzel olmuyor. Onun için bu yöntemi izliyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Evet. Şimdi ben örüp geleyim arkaya arkadaşlar. Arkadaşlar arka sıradan da geldim, ördüm. Evet, şimdi burada bakın şöyle bir kesme işlemi yapıyorum. Bir tane. Arkadan bir tane. Öne çeviriyorum arkadaşlar. Önden de sağa doğru kesme, sola doğru kesme olduğu için ilmeğimin yönünü değiştirdim. Bir, iki. Önden iki tane. Evet, bakın çok düzgün oluyor. Şimdi tekrar öreceğim. Bu işlemi arkadaşlar üç sefer tekrar ediyorum. Evet, üç sefer tekrar ettikten sonra yani arkada bir keseceğim, önde iki tane. üç sefer tekrar edeceğim ta ki yirmi dört ilmek kalana kadar. Evet. Şimdi arkadaşlar ben keseyim, bitireyim, sizinle görüşelim. Evet arkadaşlar, kesme işlemlerini tamamladım. yirmi dört ilmek kalıncaya kadar kestim. Evet, tekrar örgüme devam ettim. Şimdi artık omuza geldim. yirmi dört ilmeğin on ikisini bir tarafa bırakacağım, on ikisini bir tarafa. Evet, omuz düşürme işlemi yapıyorum arkadaşlar burada. Bu güzel bir çalışma oluyor. Evet, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, döndüm. Aynı şekilde arkadaşlar örüyorum. Tekrar sıra başına kadar modelimi uygulayarak da. Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir omuz düşüklüğü olacak. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi artık kesme işlemine geçebilirim. Ön çalışmam da bu arada bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, kenarları dikilecek, yan tarafları, omuzları dikilecek ve yakasında nasıl bir işlem yapıyorum onu da size göstereceğim. Evet, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle şuraya da geleyim bir görün. Evet, bakın ortaya geldim. Burada da şimdi böyle İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kesmelerin çok yöntemleri var arkadaşlar. Kesmeden omuzları da birleştirebilirsiniz. Artık tamamen o sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz e, stile uygulayabilirsiniz. Evet. Ben böyle omuzları ön tarafta düz olacak kaydıyla kesmeye çalışıyorum. Evet. Şimdi burası bitti arkadaşlar. Makasımı almamışım. Evet. Bakın. Gayet güzel oldu. Evet. Şimdi yanlar birleşecek, omuzlar birleşecek. Yaka çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Yakada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. E, yanları diktim. Bakın. Çok güzel bir biçimde oldu. Omuzları da diktim. Evet. Şöyle. Bakın. Çok düzgün bir dikme oldu. Evet. Omuzları da diktim. Şimdi arkadaşlar yakadan ilmek çıkartacağız. Ve yaka çalışmamızı haraşo örgüyle devam edeceğiz. Yine ben buradaki antrasit rengi tercih ettim arkadaşlar yaka için. Kendi renginle de yapabilirsiniz. Şimdi alıyoruz arkadaşlar elimize. Her bir ilmekten bir tane çıkartacağım. Bakın. Bir tane çıkarttım. Evet. Her bir ilmekten şu gördüğünüz hepsi bir ilmek oluyor. Arka ensede iki tane öreceğim, bir tane atlayacağım arkadaşlar. Yani iki tane yerden ilmek çıkartacağım. Şimdi ben böyle alayım. Şuralara gelirken arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bakın bir potluk var. Şurada bir ilmek var. Bunun arasından giriyorum. Evet. Orada kesme yerlerimiz.
Bakın gene geldi kesme yeri. Aynı şekilde ilmeğin arasından giriyorum. Tabii misinalı bir şiş kullanıyorum arkadaşlar. Şiş numaram da üç bu arada. Evet. Gene kesme yerine geldim. Evet arkadaşlar. Bu ense kısmına geldim. Bakın ilmek çıkartıyorum. Şimdi burada arkadaşlar iki tane, her bir ilmekten bir tane alacağım. Aldım. Bir tane atladım. Bak bir tane şunu atlıyorum. Tekrar. Neden bunu yapıyorum? Hafif olanlı olmasını istemediğim için. Çünkü haroşa bir örgü. Haroşa örgü biliyorsunuz açar. Lastik örgü olsa her sıradan alayım. Ama haroşa örgü olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Evet. İki tane aldım. Bir tane atladım. İki tane ilmek çıkardım. Bir tane atladım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar artık burada bir tane aldım. Son atlamamı da yapıyorum. Artık ense kısmı da bitmiş oluyor. Evet. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet bakın düzgün bir şekilde olması gerekiyor. Arkası da böyle. Evet. Ne kadar düzgün çıkartırsak ilmeklerimizi örgümüze de istediğimiz sonuca ulaşırız. Evet. Ben şimdi geleyim sıra başına kadar arkadaşlar öreyim. Bir üç sıra kadar öreyim. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Yakayı üç sıra haroşa örgü, arkadan da üç sıra. Bakın çok temiz oldu. Şimdi kesme işlemine geldim. Kesmeyi nasıl yapıyorum arkadaşlar? Kesme işlemi yaparken ilmeğiniz çok bol olmayacak, çok da sıkı olmayacak. Sıkı olursa sarar. Şimdi nasıl yapıyorum, onu nasıl ayarlıyorum? Bakın şöyle aldım. Şunu şu şişinize, şişiniz kadar mesafede olacak arkadaşlar. Şöyle bol bırakmayacaksınız. Şöyle uzun olmayacak. Şöyle bakın gerdirdim. Evet. Şöyle sıkı bir biçimde, çok da sıkı değil. Tabii elinize alıştıktan sonra daha rahat yapabiliyorsunuz. Evet bakın. Hiç bol bırakmamaya gayret ediyorum. Bol olursa sonucumuz güzel olmaz.
Şimdi ben sıra sonuna kadar geleyim arkadaşlar. Şuraya kadar bir gelelim. Duruşunu bir görelim. Siz istediğiniz biçimde kesebilirsiniz. Tabi elinizin alıştığı bir yöntem vardır mutlaka. Evet, bakın ön tarafı bitirdim. Şöyle şuraya takayım, ilmeğim kaybolmasın. Evet, bir görün. Evet, bakın. Şöyle de arkadaşlar düğme de iliklenecek. Evet. Şimdi sonuna kadar geleyim. Bütününde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Sonuna doğru geliyorum. Hep beraber bitirelim. Evet arkadaşlar, keselim. Bunu arkadan yürüteceğiz. Evet. Hep beraber bitmiş halini görelim arkadaşlar. Evet, bakın. Çok düzgün bir çalışma oldu. Düğmesini de ilikleyelim. Temizliğimizi de yapalım. Ufak bir buharada vereceğim arkadaşlar. Evet, yan taraf, yandaki işlerini falan. Evet. Çok güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.